Tatlısın. Seni en güzel haberine götürüyorum. Sen neyi seversin? Kimleri seversin?
Rap çok severim.
Yo, daha da sevdiğin Hande Erçel.
<laughs> Ne? Ay çok severim. Hande Erçel, bak ben size bir şey söyleyeyim. Kesinlikle gönlü başkasına kaydı.
Ya.
Çünkü adam bununla evlenmedi. Evlenmedi o Arzu.
Üzüntüden ama üzüntüden bayılıyor diyorlar. Bir gelsin mi VTR'miz?
Arzu. Hayatım Arzu Sabancı izin vermedi. Bak gel.
Peki Arzu'da bugün çok önemli bilgiler var. VTR gelsin bakalım neler anlatacak.
Ay nasıl söyleyeyim şimdi?
Güzel oyuncu Hande Erçel'le sosyetenin gözde bekarlarından Hakan Sabancı'nın ayrılığı şu sıralar gündemin en tepesini meşgul ederken aşkları kadar ayrılıkları da daha çok konuşuluyor gibi görünüyor.
Neler söylemek istersiniz? Hakan Bey, hayırlı olsun diyelim. İlk defa bir hanımefendi yanımızda ve bir teşekkür alıyoruz.
Hatta gelen haberlere göre bu ayrılık ikisine de bir şekilde yaramış, ikisi de mutlu, ikisi de halinden memnun deniliyor. 2 yıl süren ilişki sonrası ayrılık haberleri Hande Erçel'in Hakan Sabancı'yı takipten çıkmasından sonra ayyuka çıkmış, günler sonra Hakan Sabancı'nın da eski aşkını takipten çıkıp birlikte çektirdikleri fotoğrafları kaldırmasıyla da ayrılık resmen tescillenmişti. Çiftin ayrılığı sonrası Hakan Sabancı'nın annesi Arzu Sabancı'nın bu ayrılıkta rol oynadığı, hatta sosyal medyada kötü kaynana ilan edilmesinin ardından yurt dışına kaçtığı iddia edilmişti. 2 yıllık ilişkisini noktalayan Hande Erçel ayrılığın ardından Aşk ve Gözyaşı isimli dizi çekimleri için kamera karşısına geçti. Ancak setten gelen haberlere göre Barış Arduç'la başrolü paylaşan Hande Hanım'ın keyfinin hiç iyi olmadığı, moralinin bozuk olduğu, gün boyu yüzünün gülmediği, sahnesinin biter bitmez karavanına kapandığı, kimseyle konuşmayıp çekimler bitene kadar karavanında kaldığı iddia ediliyordu. Çıkan bu tür haber ve iddialardan günler sonra Hande Erçel yurt dışı dönüşü havaalanında kameralara yakalanıyordu. İddialara göre kısa bir Katar tatili yapmıştı ve söylenenlerin aksine morali de gayet yerindeydi Hande Erçel'in.
Hakan Bey'le ayrılığınız.
Bu konuda konuşmayacağım. Teşekkür ederim. Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Bu ayrılık... Teşekkür ederiz. Ayrılıkla ilgili hiç açıklama yapmayacak mısınız?
Konuşmak istemiyorum bu konuda. Bir daha söylüyorum. Konuşmayacağım.
Bu ayrılık bir ihanet mi? Yani <laughs> bir açıklama yapmazsanız böyle saçma sorular sormak zorunda kalacağım.
Ardından Hande Erçel'i Katar'da gördüğünü iddia eden bir sosyal medya kullanıcısı doğru mudur değil midir bilinmez. Ancak şöyle bir mesaj paylaştı. Hande Erçel Katar'da, yanında İnan Kırdemir'le birkaç kişi var. Önümde arabaya bindiler. Keyfi de gayet yerinde. Bu arada İnan Kırdemir'in kim olduğunu merak eden seyircilerimiz için hemen hatırlatalım. Kendisi Türk asıllı Alman sanat tasarımcısı. Hande Erçel cephesinde durumlar bu. Peki Hakan Sabancı cephesinde neler oluyor derseniz onun da keyfinin yerinde olduğu söyleniyor. Hatta öyle ki bu ayrılığın ardından Hakan Bey'in sosyal medyadaki takipçi sayısı 40 bin artmış.
Oo, kaç bin artmış?
<laughs> 40 bin.
Tabii daha bekle.
40 bin ne demek ya?
Daha çok, daha çok artacak, daha çok artacak, daha çok artacak.
40 bin.
Hakan Sabancı bugüne kadar, yani bugüne kadar derken son yılların gelmiş geçmiş en başarılı Kazanovası. <laughs> En başarılı Kazanovası. Çok yakışıklı, zengin, presentable, işi gücü yok ama neyse. Ya yani Hakan ya nasıl ya? Ya gerçekten hiç yakışmıyor ya.
Ay niye hep böyle çalışma odaklısın?
Arzu Sabancı, sen kaynana olsaydın ve bu ayrılık seninle alakalı olmasaydı. Ya insan 3 yıldır birlikte olduğun, mutlaka gidip geldiğin, konuştuğun, ettiğin, evladın sayılabilecek, kızın sayılabilecek ya da neyse ne sayılabilecek bir kız için güzel bir veda paylaşımı.
Bana ne, beni ilgilendirmez, ben yapmam.
Ne güzel, ne güzel.
Ben kaynana olsam, görümce de olsam, ne olursam olayım. Oğlumla sevgilisi ayrılırken asla, asla, asla yapmam yani.
İşte bak ne oldu oğlum da oğlum.
Ne diyeceğim, kıza mutluluklar mı dileyeceğim yani? Yaşanmış bitmiş. Vardır benim içten bildiklerim, oğlumda gördüklerim. Bir de veda mı edeceğim? Ben edemem. Bak çok net söylüyorum, ben edemem.
Bak bende birkaç opsiyon var. Ya Hande Erçel evlenmek istedi, evlenmek istedi yıllardır biliyorsun bir şekilde. Fakat Hakan Sabancı ve Arzu Sabancı tarafından dirayet kondu.
Tamam.
Ya öyle ya Hande Erçel Barış Arduç'la öyle bir öpüştü ki daha ne güzel adamlar varmış, daha ne güzel beni öpen adamlar varmış dedi. Ya öyle gitti, mental olarak aldattı onu.
Ama dizi setinde de Barış Arduç'la konuşmuyormuş.
Bak, bak anlatacağım. Ya mental olarak aldattı Ya Barış Arduç'a gönlü inanılmaz kaydı ama Barış Arduç dedi ki ben Gıpse'yi, Gıpse mi? Yanlış söylemeyeyim ayol.
Doğru söylüyorsun.
Gıpse'yi hayatta bırakmam, çoluğumu çocuğumu bırakmam. Ben çok memnunum.
Bayılıyorum.
Sen git dedi Hakan'la ne yapıyorsan.
Türk filmi gibi yorumluyor. Bakın dizi izler gibi izliyorum.
Evet. Doğru mu? Olabilme ihtimali var mı? Ben hayatta dedi bırakmam Gupse'yi dedi. Bana çok emeği var. Benim Barış Arduç olmamda en büyük katkıdır.
Aralarında bu kadar konuşma geçmiş midir diyorsun? Bu kadar.
Ha, her şey geçti ama bu konuşma geçmedi yani.
Ha ne bileyim, belki dizi çeker gidersin.
Ya da yeni dizisi tutsun diye şu anda büyük bir oyun oynuyorlar bize, tüm halka.
Yok ya.
He? Ama eğer ki bu oyunu oynuyorlarsa o oyunun altında kalırlar.
Sanmıyorum, sanmıyorum, sanmıyorum. Bunlar tamamen evlilikle alakalı.
Sakın unutma.
Evlilikle alakalı bir sıkıntı yaşadılar dediğin gibi, herkesin de dediği gibi, cemiyette de konuşulduğu gibi kız evlenmek istedi. Fakat burada şeye ben muhabirlere mesela, muhabirlere arkadaşlar rica ediyorum, cevap vermek istemeyebilirsiniz o konuyla ilgili. İyi çalışmalar diliyorum, hepinizi seviyorum gibi bir gülümsemede bulunun. Bu böyle haldır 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 yürümeniz, suratınızı asmanız pek hoş olmuyor. Sevmiyorum bunu ya. Çok nezaketsiz bir davranış.
Muhabirlerin mi?
Hayır. Bizim oyuncuların ya da starların, kimse ya da sanatçıların konuşmuyorum konuşmuyorum. Konuşma ama bir merhaba de. Sizi çok seviyorum, iyi çalışmalar de git.
Öncesinden demiş midir? Dememiş, değil mi?
Yok yok dememiştir.
Ama <laughs> ne diyor muhabir, harika.
Muhabir çok tatlı değil mi?
Ay saçmalıyorum ama dedi yani siz de cevap vermezseniz saçma sapan.
Çok tatlı. Peki Katar'a niye gitti?
<laughs> İşte onu not almıştım.
Katar olunca
Katar'a niye gitti? Yani dediğimiz gibi yoksa hayatında birden bir prens, bir zengin iş adamı. Katar niye? Pat diye bir Katar'a gitmek niye? Ha?
arkadaşıyla buluştu. Belki bir iş için gitti.
İnan'la mı buluştu?
Evet sanatta.
Çok başarılı bir sanat yönetmeni, modacı, styling. İnan harika bir çocuk bu arada. Hadiseyle de o ilgileniyor biliyorsun. Ve dünya markalarının da
Keyfi de gayet yerinde diye bak millet yazıyor.
değerli mücevherleri, değerli markaları da İnan çoğunluğunda bu sanatçılara işbirliği yaptırtıyor.
İşbirliği yapıyor değil mi? Evet, evet. Ama hemen biliyorsun görenler yazıyorlar. İşte Katar'da çok mutluydu. Birkaç kişi aynı arabaya bindiler, gülerek gittiler. Elinde mendil ağlayamaz ki sürekli.
Niye?
Kadınlar içinde yaşar üzgünlüğünü.
Elinde ya hadi Allah aşkına.
Tabii. Bak kadınlar ayrıldıktan sonra güçlü numarası yapar.
Bak sana ne diyorum? Hande Erçel gitti olaydan diyorum bence.
Bakın kim gider olaydan gitse de üzgündür ama kadınlar rol yapar. Güçlüyüm, eğleniyorum gibi. Kadın evinde ağlar, kendini dışarıda balıkçıda story koyar. Yani kadınların böyle bir inat yapma huyu vardır. Bak sor kadınlara, ekran başındakilere, emin ol çok üzgünken bile ay çok mutluymuşuz yaşasın falan görüntüleri koyarız yalandan.
Vardır, doğru. Evet, doğru.
Hani bizi mutlu zannetsin gören diye.
Sence bu aşktan giden kim?
Yani bence Hande Erçel bu sefer gider.
Niye o zaman işte Hande Erçel diyoruz?
Ama üzgün gitti. Gitti ama isteyerek gitmedi. Zıplaya zıplaya oynayarak gitmedi yani.
Üzgün olurken aşkından gider misin?
Gidersin.
Sen gider misin?
Giderim.
Gider misin?
Giderim.
İranlı'dan nasıl gittin?
Üzgün gittim.
Sen mi ayrıldın?
Evet. Ben bir gecede karar verip Türkiye'ye dönme kararı aldım.
Kesin para vermiyordu.
Yok, hiç parayla alakası yok.
Ne?
Başka memleketlerde evli olmak çok zor. Ben bir gecede karar verip 26 valizimle yoldan geldim bir de.
26 valiz ne ya?
Düşünebiliyor musun? Yani Yüksekova'da sınırdan araç geldi, beni aldı ve o sınırdan 26 saatte Türkiye'ye geldim. Tek başıma.
Severek mi ayrıldın?
Kırgın ayrıldım.
Seviyor muydun? Niçin ayrıldın?
Reklamdan sonra söyleyeyim.
Ay bu da ağlayacak şimdi ayol. Ya muhteşem bir... Ay ne güzel gözüküyor.
Bayıldık.
Ya Polat Yağcı.
Vallahi
Şu ne kadar zarifsin. Eylül'ü bize ne kadar güzel getirdin. Eylül 1'i. Polat Yağcı sevgili Sinemciğime bana o kadar güzel çiçekler göndermiş ki bir çiçek boyumuzdan büyük.
bayıldık. Bayıldık.
Ben önce teşekkür edeyim, sonra sen teşekkür.
Hemen hemen hemen.
Demiş ki sevgili Polat Yağcı, kahkahaların, esprilerin, şahsına münhasırlığın ekranları şenlendiriyor. Artocuğum demiş, sen olmadan olmaz yani. Gülücük işareti koymuş. Yine bol bol eleştir bakalım. En şeffaf şekilde bol reytingler, başarılı sezonlar olsun Polat Yağcı. Çok teşekkür ediyorum. Harika bir yönetici, harika bir prodüktör, harika bir menajer, harika bir yapımcı ve harika bir kişilik.
Harika olan ne varsa. Çok da hep konuşuyoruz ama hep konuşuyoruz.
Karakterli. Evet.
Sevgili Sinem Yıldız, heyecanlı, enerjik ve bol sürprizli yepyeni bir dönem var önünüzde. Samimi yorumlarınla Beyaz Magazin ile yeni başarılara imza atacağınız bir sezon olsun. Keyifli, bol reytingli olsun demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Çok kibar ve çok incesin.
Canım Polat'ım ya, çok teşekkür ediyorum. Bu arada biz teşekkür ederken yeni sezonumuza, evet sevgili Aslı Cankat da bizden sonra başlıyor.
Şimdi evet, hayatta her şey var.
Evet, ona da hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Bizden sonrayı kaçırmayın.
Başarılar diliyoruz.
Harika bir kadın var ve harika bir program yeni sezonuyla Aslı Cankat sizlerle olacak.
Ailemize yeni katıldı. Aslanıma da başarılar diliyoruz.
Ay ne güzeldi.
Hayatım, soru sormak istiyorum.
Ay sor.
İzleyenler yazıyor.
Haydi sor sor.
Sen gerçekten Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın aşkım Arzu Hanım istemediği için mi ayrıldığını düşünüyorsun?
Kesinlikle Arzu Sabancı istemediği için ayrıldı. Eğer ki Arzu Sabancı biraz okey deseydi kesinlikle o aileye evliliği istemedi.
Evliliği mi istemedi? Hayır mı dedi?
Ne dedim sana? Mahsus sesini çıkarmıyor dedim. Nasıl ayrılacaklar dedim.
Hande Erçel'in gitmesini mi bekledi Arzu Sabancı?
Hayır, Hande Erçel artık sonunda başkasına bence aşık oldu.
Bak, en büyük neden, kafasının karışmasının en büyük nedeni Barış Arduç'la çevirdiği dizi ya da film.
Ben ona inanmıyorum.
Hayatım veremiyoruz. Düşün ki televizyonda veremiyoruz o öpüşmeyi.
Barış Arduç'un çok güzel bir evliliği var. Ben ona inanmıyorum ama başka biri olabilir. Hani sen bir görüntü verdin ya, böyle değişik değişik kral çocukları, milyonerler.
Hayatım birisi mutlaka demiştir ki gel kardeşim ben seninle evlenmek istiyorum.
Aklını kullan.
Katar'dan mı, Dubai'den mi ya da hangi ülkeden, Monaco'dan mı, New York'tan mı, mutlaka yakışıklı, zengin, kariyerli, en az Hakan kadar, aynen öyle demiş midir?
Evleneceksen gel demiştir birisi diyorsun. Olabilir ama Hande Erçel bence şimdi evlenmez.
Ay o zaman kalkar mısın lütfen?
Ne yapıyoruz?
Kalkar mısın?
Kalkar mısın?
Bu ormanın içine gelir misin?
Ha gelirim tabii. Biz bunları çok sevdik.
Bir ormanın içine.
Biz <laughs> buyurun.
Ve ayılar çitten bakıyor.
Buyurun.
<laughs>
<laughs>
Ay Polat, yani bizi daha şımartsaydın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Darısı bütün
Çok teşekkür ediyoruz.